Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Kızıl Goncalar'dan yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Dizinin yeni bölümünden yepyeni görüntüler geldi. Kızıl Goncalar setinden gelen muhteşem paylaşımları ben de hemen sizler için kanalımda yayınlıyorum. Eğer bu tarz paylaşımlardan memnunsanız ve devamlı olarak görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.